Sevgili dostlar merhaba. Bu pazarda yine sizle beraberim. Pazarlar çabuk çabuk geliyor sanki bu sıralar ya da gündem çok yoğun ve hızlı geçiyor haftalar. Ben program başlarken unutuyorum. Sizlere tabii her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Ama kanalımız büyümeye devam ederken bu beğeniyorsanız eğer videolarımı like'larsanız, katıl butonuna basarsanız, bildirimleri açık tutarsanız ve beğeniyorsanız eğer bunların daha çok izlenmesi için sizler de dostlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Evet sevgili dostlar, bu hafta ne konuşacağız? Bu hafta tabii önemli çok gelişme var ama ben daha çok vatandaşın ekonomik durumuyla ilgili alınan kararlar üzerinde durmak gerektiğini düşünüyorum. Neden derseniz, çünkü şöyle sunuldu biliyorsunuz. Kredi kartlarındaki ödemelerle ilgili düzenlemeler yapıldı. Bu daha çok tabii ki vatandaşın borcunu ödemesini daha fazla imkan tanınacağı yönünde açıklamalarla geldi. Bunu bir konuşalım. Asgari ücret ne olacağı merak edilirken acaba bu kredi kartlarında 60 aya kadar taksitlendirme ve faiz oranlarındaki değişiklik bir can suyu mu, can kurtaran mı, yoksa burada vatandaştan çok düşünülen başkaları mı var? Mesela bankaların borçlarını kolaylıkla tahsil etme imkanı olabilir mi? Bir. İkincisi yine bir sıkılaştırma oyunu olabilir mi? Talep azalsın, kredi kartı borç bakiyelerine yönelim azalsın, bu motivasyon düşsün. Ama tabii burada daha çok kim için, sıra kime geldi onu da anlatacağım. Çünkü sabit gelirler, yani düşük asgari ücretliler veya orta kesimin, o bir vücut olarak düşünürseniz orta kesimin altı ve ortasını zaten biçmişken acaba sıra orta gelir kesiminin üst kademesine mi geldi? Buradaki oyun ne? Buradaki gizli kodlar ne? Bunları paylaşmak istiyorum çünkü önemli. Böyle ciddi gelişmeler varken muhalefet ne yapıyor? Bunu da bir konuşmak istiyorum. Birkaç ankette, özellikle son Araya Murat Bey'in anketinde ortaya çıkan bir şey var ki bu birkaç ankettir de devam ediyor. Mansur Yavaş neden acaba daha önde çıkıyor? Bunun sebebi nedir? Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum çünkü o da önemli. Bunlarla hepsiyle de ilintili aslında vatandaşın bakış açısı ve tabii kararsız seçmen kadar sandığa gitmeyeceğini ifade eden seçmen oranında artması çok önemli. Bunların sebepleri üzerinde duralım. Şimdi hadi başlayalım. Önce nereden başlayalım? Tabii çok çok önemli olan nedir? Ocak geliyor ve asgari ücret miktarı ne olacak? Bunu geçen videoda da konuşmuştuk. Vatandaşın gözünü diktiği yer, kulağını açtığı yer orası, siyaset grubunun farklı. Bunlar gündemdeyken ne gördük? BDDK 26 Eylül'de bir açıklama yaptı. Dedi ki nasıl diyor? Karar tarihi itibarıyla Dönem borcunun asgari tutarını yatıramayanmış olanlar talepleri halinde bunlar birikmiş kredi kartı borcunu 60 aya kadar taksitlendirebilirler. Gazetede yayınlandığını gördük. Aslında öne çıkan 60 aydı. 60 aya kadar taksitlendirme, vade yapma imkanıydı ama esas arkasından gelen işte bütün miktarlarda faizler aynıydı. 4.25'ti. Bu farklılaşmaya neden gidildi? İşte burada sır. Onu üzerine bir projektör tutmamız lazım. Nasıl bir farklılaştırmaya? Faizdeki değişiklikler önemliydi. Bu nedir? Ona bir bakalım. Şimdi çok özet olarak anlatacağım. Teknik bir konu, dağıtmak da istemiyorum. Hap gibi bilgi vermek peşindeyim. Dilerim başarırım. Şimdi 25 bin ile borcu, pardon, kredi kartı bakiye borcu, yani ödenmeyen, asgarisi ödenip bakiyesine düşenlerin 25 bin altında olanlar için faiz indirildi. Faiz 3,5'a indirildi 4.25'ten. Önce yapıldı 25 bin altı, 25 bin 150 bin ve 150 bin üstü. Böyle bir farklılaşmanın sebebinin ne olduğuna kafa yormak gerekiyor. 25 bin altı için ne yaptılar dedik? 3.50'ye çektiler. 25 bin 150 bin arasını 4.25 eskisi gibi tuttular. 150 bin üzerini ise 4.75 yaptılar. Ben burada sadece kredi kartlarını anlatıyorum. Yani ihtiyaç kredilerini, tüketici kredilerine girmiyorum. Onlar da zaten zannediyorum aynı. Şimdi bunu neden yaptılar? İşte burası önemli. Sevgili dostlar, baktığımız zaman 2023 yılında bu kredi kart bakiyelerinde büyüme %180'lere kadar yükseldi. 2024'ü tamamladıktan sonra orada da bu rakam ortaya çıkar. Kredi kartı en önemli ödeme aracı olarak kullanılmaya başladı. Çünkü biliyorsunuz bütün bir piyasada sıkılaştırma var ve insanlar kredi kartlarıyla harcamalarını yapar duruma geldiler. Asgarisini ödeyip geri kalanını taksitlendirerek bu iş devam ediyor. Şimdi bu kredi kartlarında borç bakiyesi olarak genel rakamlar, verilen rakamlara göre 28 milyon aktif kart kullanıcısı olduğu bildiriliyor. Uzmanların görüşlerinden süzdüğüm zaman bu çıkıyor. Yani 28 milyon aktif kart kullanıcısı var. Bunun 14 milyonu kişi olarak bakıyorum, rakam olarak değil, 25 binin altında 14 milyonu. Fakat geri kalan 14 milyonda rakamlar değişiyor, işte 25 binin üstüne çıkıyor. Burada kişi sayısı azalsa da borç bakiyesi anlamında ki bu kredi kartlarının içerisindeki pay %50'lere buluyor. Yani şunu demek istiyorum. Tamam, 28 milyon kişinin 14 milyonu 25 binin altında ama bu kişi sayısı dışında borç olarak baktığınızda da 150 binin üstünde, özellikle 150 binin üstüne de çıktığımızda borç bakiyesinin, yani toplam kredi kartı borç bakiyesi miktarının neredeyse %50'sini bu 25 bin üzeri ve 150 bin üzeri olan kısımlar ortaya çıkıyor. O kısımlarda olduğu ortaya çıkıyor. Bu bize neyi anlatıyor? Şunu anlatıyor. Yani orta gelirli insanlar, orta gelir tabakası dediğimiz eskiden biliyorsunuz ki bu çok önemlidir. Yani bir ülkenin gerçekten haklarının peşine düşen, demokratik hukuk devleti talebi olan, layık bir ülkede yaşama talebi olan, bireysel haklarını savunan kesim orta gelir, nasıl diyeyim, orta gelir kademesindeki kesimler olur ve bunlar ne kadar fazla ise sayıları, bu o zaman Türkiye'deki veya tabii bütün ülkeler genelinde konuşursak bu taleplerin yoğunlaştığı ve dolayısıyla da yönetimlerin yönettiği kişilerin taleplerine aldırmaz duruma gelemediği ülkeler olur. O yüzden orta gelirdeki kesimlerin güçlü olması, orta gelirli kesimlerin sayısının fazla olması bu anlamda yönetimlerin de kendilerini hukuk devleti boyutunda yönetme gerekliliğini zorunlu kılar. Ama biz ne görüyoruz? Bu süreçte özellikle işte bu enflasyonist baskıların da artmasıyla birlikte, tabii diğer baskılarla birlikte orta gelirli kademelerin zamanla eridiğini gördük. Eriyen, hatta orta gelirli kimseler pek kalmadı. Asgari ücrette insanlar eşitlendi dendik ama tabii ki buna orta gelirin üst kısmı, yani baş kısmı, kafa kısmı dahil değil. Çünkü onlar yüksek gelir alan grup ama sabit gelir var. Çünkü emin, yani edindiği konum, geldiği kariyeri vesaire itibariyle yüksek gelire sahip, gelir garantisi var. Böyle bir kesime geldi sıra dostlar. Bütün bu değişikliğin sebebi bu. Neden böyle? Çünkü şimdi sabit gelirler, düşük gelirler, yani 25 bin liranın altında borçlananların zaten fazla bir hareket kabiliyeti kalmadı. Evet, kredi kartıyla bütün aile hatta harcama yapıyor. Asgarisini ödüyor, geri kalanını tekrar öbür ay ödemeye çalışıyor vesaire. 60 ay iyi bir şey olabilir mi? Olabilir. Faizi de düşürdü mü? 25 bin altı için düşürdü. 25 bin altı için 3.50. Ama zaten bu kredi kartı borç bakiyesinin tamamını kapsamıyor ki, ya da çok ciddi bir kısmını kapsamıyor. Kullanıcısı 14 milyon kişi olarak evet yarısı, ama kredi kartı borç bakiyesinde esas sorunu bu kısım yaratmıyor. Şimdi son geldiğimiz noktada zaten dediğim gibi dar gelirliler ancak işte lüks tüketim değil, günlük hayatlarını idame ettirecek şekilde harcamalar yapıyorlar. Bu da 25 binin üstüne geçmiyor. Rakamlar bunu gösteriyor. Şimdi üzerine geçenler 25 bin 75 bin aralığı, Pardon 25 bin, evet 25 bin 150 bin aralığı ve 150 bin üstünde esas sorun var. Bu kesim ne yapıyor? Bu kesimde enteresandır ortaya çıkan rakamlara göre bu kesimde kredi kart borç bakiyesi yaratır hale gelmişler. Evet 150 bin üzerinde de daha fazla da aylık gelirleri olabilir ama ciddi bir servetleri yok. Fakat dediğim gibi garantileri var. Her ay o parayı alıyorlar ama aldıkları paraya güvenerek ne oluyor? Daha da 25 bin altındakiler gibi değil, daha lüks tüketime yönelebiliyorlar. Yani nispi olarak tabii ki gene çok ciddi mevzi kaybediliyor. O önemli, onlar için de önemli. İşte bu düzenleme tamamen onları hedef alarak yapılmış bir düzenleme. Ortaya çıkan durumda deniyor ki onlara da eğer 150 bin üzeri varsa kredi kartı borç bakiyen, ki evet bu kredi kartı borç bakiyesi tutarı içinde bunların payı neredeyse %50'yi aşıyor. Bakın çok ciddi bir rakam. Yani çok ciddi bir kesimde yüksek geliri olmasına, aylık yüksek geliri olmasına rağmen ekonomik koşullar onları da bu sıkılaştırma içine almış, tasarruf içine almış, harcamaları gene de yetmiyor. Kredi kartı asgariyesini ödeyip geri kalanını öbür ay ödeme gibi, faizli ödeme gibi bir motivasyon içine onlar da girmiş. Neyi istemiyorlar? Neyi istemiyorlar? Piyasadaki talebin artmasını istemiyorlar. Talebin düşmesini istiyorlar. Ki tasarruf ve enflasyon anlamında tedbirler nasıl istedikleri tedbirlerde belirledikleri amaçlara ulaşsınlar. Bu kesim aldıkları ücrete güvenerek ve yüksek miktarlarda harcama yapmaya devam ediyorlarsa bundan hoşlanmıyorlar. Arzu ettikleri şekilde piyasanın sıkılaşmasına engel oluyor. Çünkü hala bir para dönüyor. Kredi kartı üzerinden de olsa bir tüketim var ve bu enflasyonun düşmesi için en önemli engellerden birisi, düşmesi yolundaki en önemli engellerden birisi. Bu nedenle de evet ya, ne yaptılar? Özellikle bu kesim için aylık kredi faiz oranını, kredi kartı için faiz oranını arttırdılar. Buradaki amaç, tekrar ediyorum, bu farklılaşmaya gitmesinin sebebi, yani 25 bin altını indirip 25, onu 3.50'ye indirdi. 25 bin 150 bin arasını 4.25 yaptı. 150 bin üstünü de ciddi anlamda 4.75'e arttırdı. Böyle bir bakiyeye göre farklılaşma yaptı faiz oranında ve burada da değerlendirmemiz gereken yüksek gelirli bireylerin Tabii ki yani servet sahibi değil, tekrar anlatıyorum. Yüksek gelirli bireylerin bu kredi kartı bakiyelerinin büyümesini istemedikleri için bunu yaptılar. Bunlarda da sıkılaştırmacı bir etki yaratsın istiyorlar. Böylelikle de gene vatandaş, bu kesim artık yani en son orta gelire sahip orta sınıf dediğimiz kesimin eridiğini biliyoruz. En son da kelle almaya zannediyorum sıra geldi ve orada da böyle bir vurucu bir etki yaparak faiz oranlarını arttırarak sıkılaştırma etki yapsın isteniyor. Çünkü biliyorlar ki rakamlar da bunu gösteriyor. Ücretli çalışanların kayıtlarını incelemişler, bakmışlar. Bunlara göre gelir arttıkça kredi kartı bakiyeleri de artıyor. Yani artık şunu görüyoruz. Toplumda sınırlı sabit ücretlerin, yani 25 bin altı kredi kartı borçlanması olacak şekilde kısıtlı sabit ücretlerin, sınırlı sabit ücretlerin nefesi kesildiği için onları sorunlu olarak görmüyorlar. Ama ücretli çalışanların, yüksek gelirli olanların da harcamalarını kesme vakti gelmiş. Fakat bu önemli ama şunu da görüyoruz. Yüksek gelirli olanlar da, yüksek gelire sahip orta sınıfta diyelim bitirirken, demek ki şu anlaşılıyor, böyle bir tedbir alma gereği duyulduğuna göre yüksek gelirli orta sınıfta artık hayatını idame ettirirken, kredi kartı kullanırken asgarisini ödeyip geri kalanını borçlanma motivasyonuna geçmiş, o aşamaya gelmiş. Gördüğünüz gibi orta sınıfı tamamen tamamen eritir hale gelmişler. Bu aslında onun resmi. Başka bir neticede ortaya çıkıyor. Tabii bankalar borç bakiyeleri gözüken kısımlarda bu 60 ay taksitlendirme imkanıyla borçlarını kapatma fırsatına erişmiş olacaklar. Bankalar da burada düşünülüyor. Bankalar düşünülüyor. Enflasyonla mücadele düşünülüyor. Efendim işte piyasada talebin düşürülmesi, tüketimin düşürülmesi amaçlanıyor. Bunları görüyoruz ama bir bizim için önemli neticede, tekrar ediyorum, yüksek gelire sahip orta sınıfta artık ciddi anlamda erime sürecine girmiş ki kredi kartının asgarisini ödeyip geri kalanı borçlanma eğilimi artmış ve bu tedbirler bu yüzden alınmış. Yani bize ne dendi? Efendim 60 aya kadar taksit imkanı sunuluyor vesaire, bir rahatlama getiriliyor. İşte öyle değil. 60 aya kadar taksit imkanı sunuluyor ama faizler arttırılarak sunuluyor. Ha diyeceksiniz ki 25 bin için zaten 3.50'ye çekti. Bu anlamlı. Zaten 25 bin olan kredi kartı borcu olanlar çok yüksek montanda borçlanma imkanına sahip değil. Yani o 25 binin altındakiler bir ay sonrasında bir gene onu ödeme motivasyonu içine giriyorlar ve yüksek harcama yetenekleri yok zaten.
En istenmeyen şey biliyorsunuz yüksek harcama ve tüketimin artması. Bu enflasyonun düşmesinin yolundaki en büyük engel. Bunu böyle bilin istedim. Yani bize sunulanla arkasındaki başka bir strateji var. Her zaman olduğu gibi başka bir amaç var. Bunun da konuşulması lazım. Bu konuşuluyor mu? Bu konuşuluyor mu? Siyaset kurumunun bununla işi var mı? Görüyoruz ki yok. Yani bunu anlatan, asgari ücret ne olacak? Asgari ücret istendiği gibi artmazsa şimdiden nasıl bir mücadele ve dayanışma içinde gireriz? Bununla ilgili bir hazırlığı duyuyor muyuz? Duymuyoruz. O kapatalım. Geldi bu kredi kartları. Bu artışlar 60 ay güzel ama bakın burada da böyle faiz artışları var. Hem de bu efendim yüksek gelirli kişilerin kredi kartı borçları için faiz artışı var. Bunu bir inceleyelim. Hem ekonomik hem toplumsal dönüşümde ne var? Bunun üzerine de bir kafa yoralım. Bizim orta sınıf tamamen eridi. En yüksek gelirli kısım da büyük bir erime içine girmiş, kredi kartı borçlanarak hayatlarını devam ettiriyorlar. Yüksek gelirlerine bir ay sonra alacakları garanti gelire güvenerek bunu yapıyorlar ama borçlanarak hayatlarını sürdürüyorlar. Buna bakalım, Türkiye nereye gidiyor? Bunun üzerine konuşalım. Duyuyor musunuz? Ben duymuyorum. Belki vardır, ben <laughs> duymamışımdır. O zaman da özür dilerim ama gündem bu mu? Hayır, gündem bu değil maalesef. Gündem nedir? Gündem muhalefet cephesinde kim Cumhurbaşkanı adayı olacak? Cumhurbaşkanı kim olacak? Ya seçim tarihi belli değil. Geçen Karar Gazetesi'ndeki yazımda da yazdım. Seçimin hangi usulle yapılacağı belli değil ama siyaset kurumunun kendi ikbal ve kavgaları var. Yani tabii ki AKP içinde de ayrı tartışmalar var. Ya Erdoğan durumu ne olacak? Erdoğan sonrası için kim hangi mevziyi tutacak vesaire o var ama bizim beklentimiz AKP'den değil tabii ki, değil mi? Neden değil? Onu biraz sonra anlatacağım. Biz bu rejimden, bu sistemden, bu çöküş ve çürüme aşamasındaki çöküş ve çürümeyle sonuçlanan rejimden kurtarmanın yollarını bulmamız lazım. Buna kafa yormamız lazım. Bunu duyuyor muyuz? Duymuyoruz. Nasıl bir dönemden geçiyoruz? Kuralsız, denetimsiz, tek adam, tek imzalı hükümet sistemi, tek adam rejimi. Bunlar neyi getiriyor? Gelir dağılımında adaletsizliği getiriyor. Ülkeyi sefalete sürüklüyor. Yani kendi yandaşları tarafından büyük bir şekilde hazinenin çarçur edilmesi var. Verginin toplanamaması var. Kayrılan insanlar, gruplar var. Liyakatsizlik var, nepotizm var. Bakar mısınız artık ta nerelerden duyuyoruz değil mi? Atlantik ötesinden, New York'tan duyuyoruz. Yani oralardan da biz Türkiye'yi orada Türk lokumu falan diye manşetlerde geçtiğini görüyoruz.
Nasıl bir dönemden geçiyoruz? İşte tek adam sisteminin yarattığı çöküşün neticeleri bunlar. Çöküşün bize düşen payı, yolsuzluk, yoksulluk, sefalet, buna alışma, yozlaşma, sıradanlaştırma bunu ve bunların konuşulmasının istenmemesi, yasaklar, baskılar. Bu neyin neticesi? Tek adam rejiminin neticesi. Peki böyle bir durumdayken az evvel dedim ya, muhalefetin kendi ikbal, kendi koltuk, kendi gelecek kavgalarına dair kendi içlerinde yaşadıkları, her ne kadar yok deseler de her gün bir yenisinin eklenerek gördüğümüz tartışmalar insanları siyasetten soğutuyor. Siyasetten soğuyanlar, kararsızlar gibi gözükenler kadar artık sandığa gitmeyeceğim diyenlerin oranı da artıyor. Bunu Yöneylem'in araştırmasında gördük. Türkiye'nin birinci partisi protestler ve kararsızlar %41. Sorunu kim çözer? Hiçbiri çözemez yanıtını veren %41. Bu ne demektir? Bu ne demektir? Siyaset kurumuna toptan güvenin bitiyor olması demektir. Şimdi burada ben gene Murat Karan'ın araştırmasından söz etmek istiyorum. Murat Karan burada diyor ki, burasını önemsedim. Şimdiye kadar insanların karşısına Erdoğan bir şekilde birilerini, yani kendi bakanlarını vesaire göstererek onlara atfen bu sistem, bu yaşanan sıkıntıların, sorunların onlar olduğunu söyleyebiliyordu. İşte daha önce değişik bakanların ismi geçti. En son Nebati hatırlarsınız vesaire. Damat bakan vardı vesaire. Bir takım sorumluları gösterebiliyordu. Ama bu tek adam sistemi yerleştiğinden beri ve neticeleri çok iyi anlaşılır olduğundan beri ki artık çok yakıcı, çok sıcak. Hemen hemen bütün sorunların, yaşadığımız bütün sıkıntıların sebebi tek adam rejimi. Kim var bu rejimin tepesinde? Türkiye'yi kim yönetiyor? Öyle bakanlar vesaire değil. Ve vatandaş şunu biliyor. Çünkü bir gece yarısı bir karar alınıyor. O kararda kimin imzası var? Bir tek kişinin imzası var. Demek ki artık kimseye sorunların sebebi olarak dağıtacak bir dönem yok. Bitti. Demek ki tek adam sistemi bizim bütün bu yaşadığımız sefaletin, yoksulluğun, enflasyonun, yolsuzluğun, hukuksuzluğun, yozlaşmanın, bunu sıradanlaştırmanın ve üzerine eklenen baskının, yasakların sebebi. O zaman diyorlar ki yükselen oranda parlamenter sisteme dönmek istiyoruz. Bütün anketlere baktığınızda evet, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden kimse memnun değil. AKP oy verenler de memnun değil. Rakamlar bunu gösteriyor. Gelelim dönelim. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nden hem bu yaşanan, yani vatandaşın dertleriyle birlikte nefes alıp verecek, bunlara çözüm arayacak çok ciddi bir program, bir örgütlenme, dayanışma çağrısı görüyor muyuz? Görmüyoruz. Neyi görüyoruz sıklıkla? İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun Özgür Özel eleştirisini, Mansur Yavaş'ın Ekrem İmamoğlu'nun etrafındakilerin çekişmesini, Özgür Özel'in <laughs> yani içeride Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet partisiyiz ama dışarıda Türkiye Partisiyiz gibi bu rejimi bir şekilde bu rejimin aynı ağzı konuşan bir muhalefet. İçeride farklı muhalefet, dışarıda farklı muhalefet halini. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Dışarıda Türkiye Partisiyseniz o zaman AİHM kararlarının uygulanmamasını onaylıyor musunuz? AKP bunu onaylıyor çünkü. AKP'ye göre AİHM kararları yanlış. Osman Kavala için verilen AİHM kararı doğru değil mesela. Selahattin Demirtaş için aynı şekilde veya yine bir Yalçınkaya kararı var. Kayseri Mahkemesi bunu onaylamadı değil mi? Uygulamadı. Bunların hepsi yanlış kararlar. Siz de bunu onaylıyor musunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak? O zaman Can Atalay'ın içeride kalması, milletvekili olarak içeride tutuluyor olmasının da bir gerekçesini yani onaylamanız lazım. Anayasa Mahkemesi yanlış karar verdi o zaman. Yani karar verin. Nasıl bir muhalefet yapacaksınız? İçeride farklı, dışarıda farklı. Ne oluyor? Şimdi bütün bu çekişmeleri görüyor insanlar. Bunları gördükten sonra rejimin ağzıyla konuşmak veya rejime doğrudan muhalif olmayıp da sisteme muhalif oluyor olmak da insanların canını sıkıyor. Bunu da açıklıkla söylemek lazım. Burada birisi öne çıkıyor. İşte Mansur Yavaş bu nedenle anketlerde öne çıkıyor. Murat Karan da bunu anlatıyor son yaptığı ankette. Nasıl diyor? Diyor ki Murat Karan, Mansur Yavaş %30.6, Ekrem İmamoğlu %18.7. Yani kimin Cumhurbaşkanı adayı olmasını istersiniz sorusuna cevap bu. Bunun nedeni de Murat Karan şöyle anlatıyor. Yani az evvel size söylediğim gibi tek adam rejiminin Erdoğan'ın başarısızlıklarının nedeni olarak hep kendisini yerine başkalarını göstermiş olması, onları tek adam rejiminin çöküntü sebebi sanki onlarmış gibi sunuyor olması ama yaşanan gerçeklikte, yani sıcak, elimizi yakan gerçeklikte artık anlıyoruz ki yaşanan tüm bu çöküntünün, felaketlerin sorumlusu tek adam rejimi ve şu anda tek adam rejimi olarak rejimin başındaki Erdoğan'ı gördüğünü anlıyoruz. Ve dolayısıyla Mansur Yavaş, az evvel anlattığım Cumhuriyet Halk Partisi içindeki iç çekişme artı Özgür Özel'in içeride Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet partisiyiz, dışarıda Türkiye Partisiyiz demesi, Türk evinde kalıyor olması, Türk eviyle ilgili yaptığı açıklamalar falan hepsini üstüne koyduğunuz zaman Mansur Yavaş'ın ısrarla ısrarla bu zannediyorum ilk Ankara il toplantısındaydı, il danışma toplantısındaydı, parlamenter rejim vurgusu yapması İmamoğlu'nun ise daha ziyade rejim iyi, yönetim kötü noktasında olduğunu ortaya koyması, İmamoğlu'nun etrafındakilerin en az bir dönem Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde kalınması gerektiğine dair açıklamalarda bulunması karşısında vatandaşın Mansur Yavaş'ın kendini daha iyi anladığı, kendi dertlerini daha iyi anladığı düşüncesine sevk ettiriyor ve bu nedenle de Mansur Yavaş öne çıkıyor. Murat Kara'nın açıklamasının özet şekli bu diyebiliriz ve sonuçta %59.4 Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine karşı parlamenter sistem istiyor. %27.6 Cumhurbaşkanlığı sistemini istiyor. Görüş belirtmeyenler ise %13 civarında. Sevgili dostlar, zor zamanlardan geçiyoruz. Bu zamanlarda geçerken yeniden hep birlikte tertemiz yeni bir ufka bakabileceğimiz bir düzen yaratabilmek için sorunlarımızın adını net koymamız, kaynağını net tespit etmemiz gerekiyor ki buradan, bu buhranlı, bu çöküş döneminden kurtulabilelim. Bunu yaparken de hakikaten kendi ikbal kavgaları, kaygıları yerine bu ülkenin toptan hep birlikte kurtuluşu için kafa yormaya ve birlikte dayanışmaya ihtiyaç var. Bunu başaran parti ayrımı, ideoloji ayrımı gözetmeksizin yükselecektir. Çünkü insanlar, az evvel anlattım size. Bakın kredi kartlarında borç bakiyesinde bile bir farklılaşma yaratılıyor faiz belirlerken. İşte 3.50, 4.25, 4.75. Öyle bir hale geldik ki sıra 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 üst gelirlilerin bile borçlanarak yaşadığını gördüğümüz bir döneme geldik. Dolayısıyla bütün insanları bu buhranlı dönemden, bu çöküş döneminden kurtaracak dayanışma ruhuna, bu yönde kafa yoran, ilk hedeflerinin bu ülkenin insanları olduğuna inandıran anlayışlara, yaklaşımlara ihtiyaç var. İçeride muhalefet, dışarıda Türkiye Partisiyiz yaklaşımı buna hizmet etmiyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bir dönem, en az bir dönem kalalım. En az bir dönem, <laughs> bakın en az bir dönem demek iki de olabilir demek. Bu sistemde yöneticiler kötü ama bu sistem biz gelirsek güzel bir sistem olur anlayışı artık bu ülke insanları tarafından pek kabul görmüyor. Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi evet kuralsız bir sistemdir. Bu sistemin başına en iyi insanları getirebilirsiniz, en liyakatli insanları getirebilirsiniz ama bu teşkilatın tamamında Hepsinde en liyakatlisi olacak. Nepotizmden tamamen kurtulacak. Emin olabilir misiniz? Sistem insanların, rejim insanların iyiliğine, kötülüğüne, liyakatine bağlı olarak şekillenemez. Rejim kurallı olmaya göre şekillenir. Hukukun tamamen içini doldurmasına göre şekillenir. O zaman ister iyi olsun, ister kötü olsun, kurum ve kuralların dışına kimse çıkamaz. Bunu kırmaya kimse cesaret edemez. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi öyle bir sistem değil maalesef. Sevgili dostlar, neden bu kadar muhalefet yetersiz? Neden insanların kafasını karıştıracak işler yapıyorlar? Bu sorunun herkese göre verilecek cevabı vardır eminim ama süratle buradan derlenip toparlanıp uzaklaşırlarsa hem kendileri için hem bu ülkenin menfaati için çok anlamlı olur derim. Genel başkanlık tartışmaları, Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmaları artık hakikaten sandığa gitmeyecek insan sayısında artışa yol açacaktır. Bu da hem kendileri için hem de bu ülke kaderi için hiç iyi değil. Bir sonraki pazar görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.